Benim küçük arabam kırmızı mı kırmızı, düğmeye basınca vın der gider hızlı hızlı. Direksiyonu çeviririm, sola sağa döner, korna çalar bip bip der, herkes ona güler. Vın vın giderim, yollar önümde, dur işareti görünce hemen basarım frene. Vın vın dönerim, macera dolu gün, benim küçük arabamla geziyorum her gün. Yolda dikkat ederim, ışıklara bakarım, yeşil yanınca geçerim, kırmızıda dururum. Emniyet kemerim bağlı, kuralları hep bilirim. Arabayla gezerken şarkı da söylerim. Vın vın giderim, yollar önümde, dur işareti görünce hemen basarım frene. Vın vın dönerim, macera dolu gün, benim küçük arabamla geziyorum her gün.